Merhaba arkadaşlar, Ağır Mimar'a hoş geldiniz. İçinizden bu adam nerede? Bu adam ne yapıyor? Neyle uğraş veriyor? Şeklinde sorular sorduğunuzu düşünebiliyorum. Sorularınıza cevap vermek istiyorum. Çünkü biliyorum ki 1,5 haftadır yokum. Birincisi, neredeydim? Biliyorsunuz ki mimarlık okuyorum ve mimarlığın zor bir bölüm olduğu hakkında fikriniz vardır diye düşünüyorum. Projelerim vardı. Son bir projem var çünkü final haftası yaklaşıyor ve final projemiz bu. Final projesinin de iyi olması gerekiyor çünkü böyle hafiften böyle bir ilk projeden bir sakatlığım var. Onu halletmem gerekiyor. Onun dışında okulda kaldım tek başıma. Çizimlerim vardı. Çizimlerimi okulda daha rahat yapabileceğimi düşündüm. Çünkü evdeki masam çok böyle çizimlere uygun değil. Yani düşünebileceğiniz üzere şöyle büyük bir kağıt. Yok, böyle büyük. Şöyle bir kağıt. Yani yeterince büyük. Bir kağıt üzerine çizim yapıyorduk ki bu çizimler 6 adet bu kağıttan sürüyor. <clears throat> Şimdi ben de gece kalırken tabii ki mantıken okulda kimse kalmıyor güvenlikler dışında. Hiçbir güvenlik görmedim. Sadece benim stüdyomun ışığı açıktı ve düşünün ki gece 4'te koridorların ışığı kapalı ve stüdyonun ışığı açık. Garipti. Çok garipti. Onun dışında tabii bu bitti. Bunun ben hocaya gösterdim. Yani hocayla tartıştık falan, böyle bir şeyler, böyle bir olaylar oldu. Ondan sonra geldim eve. Sonunda evdeyim. 3 gün boyunca bu olay sürdü. Ve ben bu 3 gün boyunca, 3 gün içinde toplam 10 saat uyudum. Bu da hoş değildi. Ha, aklıma gelmişken oyunlar nerede diyecekseniz oyunları çekmeye tekrar başlıyorum. Buggy Gaming TR'dan Selo ile beraber 2 oyun çektik. Birisi Minecraft Diversity, birisi L.A. Noire 3. bölümü. Minecraft'ta Selo benimle beraberdi ama L.A. Noire'da Selo sadece sesiyle bana eşlik etti. Yeni bölümü gelecek. Evet. Ve ayrıca bir oyun daha çekmeyi planlıyorum. Bu sefer bir korku olsun diyorum. Hangi oyunu çeksem? Bu soruyu size sormak istiyorum. Çünkü korku oyunlarında biraz şeyim.
Korkuyorum. Hafif, çok az. Yani biliyorsunuz ki PewDiePie ve diğer oyun kanalları oyunlar çekti. Korku oyunları. Ben bunları izlerken bile yani şöyle şeyler olabiliyor. Hani böyle yaptığım falan olabiliyor. Bunlardan kaçınmak istiyor muyum istemiyor muyum bu konuda da bir fikrim yok. Ama oynamak istiyorum. Yani sadece kendimi ölçmek için. Hiç daha korku oyunu oynamadım. Oynamayı denedim. Ama oynayamadım. Ama oynamak istiyorum. Kaç bölüm sürer bilmiyorum ama oynamak istiyorum. Bu konuda sizin tavsiyelerinizi dikkate almak istiyorum. Güzel oyun tavsiyeleri de yapacağınızı düşünüyorum. Onun dışında bir oyun daha. Yaza doğru. Hangisi acaba? Neydi oyunun adı? Watch Dogs geliyor. Watch Dogs gelecek. Çıktığı gün basacağım parayı. Tabii ki basmayacağım. Eski oyunum Killzone oyununu vereceğim ve onu 20 liraya alacağım. Böyle bir sistem var. Emrah Kırtasiye benim... Ne kırtasiyesi ya? Emrah Bilgisayar, Emrah İletişim. Her neyse Emrah. Emrah'ta böyle bir fırsat var. Ve eski PlayStation 4 oyununu getirdiğin zaman yeni PlayStation 4 oyununu 20 liraya satın alabiliyorsun. İşte bu. Bunu anlatmaya çalışıyordum. Neyse. Tavsiyeler unutmayın. Korku oyun tavsiyesi yapacaksınız. Onun dışında Watch Dogs gelecek. Watch Dogs gelecek. Onu izlemeyi unutmayın. Ayrıca de Elenoya, Selo ile beraber kendinize iyi bakın. Görüşürüz.